Ortodonti uzmanımız sevgili Ömer Polat bizimle birlikte. Nasılsınız Ömer Bey?
Teşekkür ederim Elçin Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Tek diş kaybının ağız sağlığı için nasıl bir etkisi var?
Yani ilk başta baktığınız zaman Elçin Hanım sanki bir diş kaybı çok büyük bir problem değilmiş gibi insana gelebiliyor.
Hı hı.
Bir dişi kaybettiğiniz zaman yine çiğneme fonksiyonlarınızı devam ettirebiliyorsunuz. Eğer arka tarafta bir kayıpsa estetik olarak da sizi olumsuz yönde etkilemediği takdirde insanlar bunu çok önemsemeyebiliyorlar.
Hı hı.
Fakat maalesef tek diş kaybı orada tek diş kaybıyla ömür boyu devam etmiyor. Başka zararlar da neden oluyor. Bakın eğer gösterilebiliyorsa şu şekilde burada bir diş kaybedilmiş bir durumda.
Hı hı.
Bu diş kaybı olduktan sonra yıllar geçtikçe bu arkadaki dişler öne doğru devrilmeye başlıyor.
Hı hı.
Yani böyle dik duran dişler böyle yatay bir hale gelmeye başlıyor. Yukarıdaki dişler aşağı doğru uzamaya başlıyor. Yıllar geçtikçe öndeki bütün dişler tek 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 çekim boşluğuna doğru kaymaya başlıyor. Yani bir diş kaybıyla bu bölgedeki bütün dişlerin pozisyonları bozuluyor. O diş kaybedildiğinde eğer onun yerini hemen idame ettirmek için bir implant veya bir köprü uygulaması yapılsa daha az sağlık kaybı ve daha ekonomik bir çözüm üretilebilecekken yıllar geçtikçe diğer dişleri de etkilediği için daha maliyetli tedaviler ve sağlığın daha az yerine getirilebildiği işlemler önümüze çıkıyor.
Süt dişlerinin önemi nedir? Ebeveynler genellikle işte nasıl olsa süt dişi, nasıl olsa çıkacak ve yerine yenisi gelecek diye hep söylerler ama galiba bu iş öyle değil.
Evet. Evet, maalesef. Çünkü süt dişleri sizin dediğiniz gibi işte zaten yenisinin yenileri gelecek, çok önemli değil. Estetik olarak da bazen umursamayabiliyor ebeveynler ki çocukların da artık eskisine göre yıllara göre estetik algısı çok daha fazla ve psikolojik olarak bundan çok daha fazla etkileniyorlar.
Hı hı.
Çevresindeki arkadaşları dalga geçebiliyor veya işte güldükleri zaman özgüven kaybına onlar da karşılaşabiliyorlar. Bunun haricinde aynı zamanda süt dişleri çekildikten sonra arkadan gelecek olan daimi dişler var.
Hı hı.
Normalde süt dişleri o arkadan gelecek daimi dişler için bir yer tutucu vazifesi görüyor. Eğer diş çekilirse aynı buradaki gibi gösterebiliriz aslında. Bu diş çekildikten sonra nasıl öndeki ve arkadaki dişler oraya doğru eğimlenebiliyorsa süt dişi çekiminden sonra da arkasındaki ve önündeki süt dişleri oraya doğru kayabiliyor. Ve sonrasında alttan gelecek olan daimi diş yer bulamıyor. Bakıyor ki yukarıda boşluk kapanmış.
Hı hı.
Öyle olunca ya önden çıkıyor ya arkadan çıkmaya çalışıyor ya hiç çıkamayıp gömülü olarak kalabiliyor. Bu durumda da mecburen sağlıklı bir ağız yapısı, çene yapısı var ve dişleri sağlıklı olmasına rağmen süt dişinin erken kaybına bağlı olarak diş çapraşıklığı meydana geliyor.
Hı hı.
Sonrasında ortodontik tedavi kaçınılmaz hale geliyor. Diş eğer mecburen çekilmesi gerekiyorsa yerine yer tutucu yapılması lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Elçin Hanım.